Kısa boylu zürafa. Büyük ormanda yaşayan bir zürafa ailesi vardı. Anne zürafa, baba zürafa, abla zürafa, abi zürafa ve yıldız benekli minik zürafa. Minik zürafa gerçekten çok minikti. Annesiyle babası ağaçların en tepesindeki yaprakları, ablasıyla abisi ortadaki yaprakları yerken minik zürafa en alttaki yapraklara bile zor yetişiyordu. Çoğunlukla diğerlerinin koparıp kendisine uzattığı ya da yere koyduğu yapraklarla karnını doyuruyordu. Minik zürafanın boyu zürafa arkadaşlarının hepsinden kısaydı ve bundan hiç hoşlanmıyordu. Minik zürafa bir gün boyunu ölçmeye karar verdi. Bir ağaca sırtını dayayıp dimdik durdu. Başının üstüne bir sopayla işaret koydu. Koyduğu işarete baktığında hiç memnun olmadı. Çünkü işaret gözüne çok alçakta görünmüştü. Bundan böyle her gün boyunu ölçmeye karar verdi. O gün ormanda oynarken yerde hareket eden küçük bir karaltı gördü. İyice eğilerek baktı ve yerdeki küçük hayvana "Oo, senin ne kadar çok ayağın var öyle," dedi. "Evet öyle. Merhaba, ben kırk ayak kırmızı ayak." "Merhaba, adını duymuştum. Sana ormandaki en güzel dans eden kırk ayak diyorlar. Ben de yıldız benekli minik zürafayım. Bana ormandaki en kısa boylu zürafa da diyebilirsin." Kırk ayak, "Buradan hiç de kısa görünmüyorsun. Biliyorsun, sen ormandaki en büyük hayvanlardan birisin aslında," dedi. Minik zürafa, "Bu kadar çok ayakta yürümek zor olmuyor mu?" diye sordu. "Neden zor olsun? Ben doğduğumdan beri bu ayaklarla yürüyorum," diyerek gülümsedi kırkayak. "Hatta istersen sana birkaç dans figürü gösterebilirim." Minik zürafa, "Çok sevinirim," dedi. Bütün günü birlikte dans ederek geçirdiler. Akşam olduğunda çok yorulmuş olan minik zürafa evine döndü, ailesiyle birlikte yemek yedi ve erkenden uyudu. Ertesi gün minik zürafa boy ölçme ağacına gidip boyunu tekrar ölçtü. Dünden beri boyunun hiç uzamadığını görerek üzüldü. O gün arkadaşlarıyla ormanda oyun oynayan minik zürafa, akşamüstü eve dönerken yerde kocaman bir top gördü. Koşa koşa gidip topa vurdu. Topa vurmasıyla ah diye bağırıp ağlamaya başlaması bir oldu. Ayağına dikenler batmıştı. Gözyaşlarına boğulduğu sırada kendisine bakan minicik bir çift göz gördü.
Canını yaktığım için özür dilerim. Bana zarar vereceğini sanıp dikenlerimi kabarttım. Ben Kirpi Mirpi. Minik zürafa gözyaşlarını silerek, "Ben de yıldız benekli minik zürafa. Ben seni top sandım. Oynamak istedim sadece," dedi. Kirpi Mirpi, "Eh, gördüğün gibi ben bir top değilim. Ama çok güzel bir topum var. İstersen birlikte oynayabiliriz," dedi. Kirpi ile top oynamaya dalan minik zürafa bir süre sonra havanın iyice karardığını fark etti ve eve doğru yola koyuldu. Akşam yemeğini güzelce yedi ve erkenden uyudu. Ertesi gün minik zürafa boy ölçme ağacına gidip boyunu tekrar ölçtü. Dünden beri boyunun hiç uzamadığını görerek üzüldü. O gün nehir kenarında dolaşırken tuhaf bir ses duydu. Vırrak, vırrak, vırrak. Sesin nereden geldiğini anlamak için etrafa bakındı ve zıp zıp zıplayan yeşil bir hayvan gördü. "Merhaba, ben yıldız benekli minik zürafa. Sen kimsin?" dedi. Kurbağa zıplamaya devam ederken, "Ben de küçük koyu yeşil kurbağa," dedi. "Amma da yükseğe zıplıyorsun. Bunu nasıl yapıyorsun?" "Arka ayaklarımın üzerine basıp kendimi hızla yukarı itiyorum. İstersen sen de yapabilirsin." Ama, ama benim arka ayaklarım seninkiler gibi uzun değil. O kadar yükseğe zıplayamam." "Benim kadar yükseğe zıplamasan da bence denemeye değer. Çünkü zıplamak çok eğlencelidir." Minik zürafa ilk denemesinde zıplamayı başaramadı. İkinci denemesinde ayakları hafifçe yerden kesildi. Üçüncü denemesinde zıplamayı başardı ve bir daha zıpladı ve bir daha ve bir daha. Minik zürafa ve kurbağa bütün gün karşı karşıya zıpladılar. Yan yana zıpladılar, arka arkaya zıpladılar. Akşam olunca minik zürafa eve doğru yola koyuldu. Yürürken ağacın birinde daha önce hiç görmediği siyah bir meyve gördü. Aniden meyve kıpırdanmaya başladı ve kanatlarını açıp uçtu. Minik zürafa hayretle, "Sen uçan bir meyve misin?" diye sordu. "Hayır, ben meyve değilim. Sivri kulaklı kara yarasayım," dedi yarasa.
Ayaklarımla ağaca asılmış uyuyordum ve şimdi uyandım. Akşam oluyor. Sen daha yeni mi uyanıyorsun? Biz yarasalar gündüz uyur, akşam olunca uyanırız. Minik zürafa, O halde sana günaydın. Seninle daha uzun konuşmak isterdim ama artık evime gitmeliyim, diyerek yürümeye başladı. Yarasa gülümseyerek, O halde sana da iyi uykular ve tatlı rüyalar, dedi. Eve vardığında çok yorulmuş olan minik zürafa ailesiyle birlikte yemeğini yedi ve erkenden uyudu. Böylece günler, haftalar geçti. Yıldız benekli minik zürafa kırk ayakla dans etti, kirpiyle top oynadı, kurbağayla zıplayıp şarkılar söyledi. Akşam eve dönerken yarasayla selamlaştı. Ailesiyle yemeklerini yedi, akşamları güzelce uyuyup dinlendi. Bu arada boy ölçme ağacı minik zürafanın aklından tamamen çıkmıştı. Bir gün minik zürafa diğer zürafa arkadaşlarıyla saklambaç oynarken büyük bir dut ağacı gördü. Boyu çok kısa olduğu için meyvelere yetişemeyeceğini düşündü. Ağacın yanına gidip yere dökülmüş dut var mı diye bakmaya karar verdi. Ağacın altına geldiğinde azıcık uzansa dutlara ulaşabileceğini fark etti. Kafasını yukarı kaldırdı, parmaklarının ucunda yükseldi ve tatlı bir dut yakalayıverdi. Biraz daha uzanarak daha yukarıdaki dutları da yedi. Arkadaşları da ona katıldı ve uzanabildikleri bütün dutları afiyetle yediler. Minik zürafa birden uzun zamandır boyunu ölçmediğini fark etti. Arkadaşlarıyla birlikte boy ölçme ağacına gittiler. Minik zürafa ağaca yaslandı, dimdik durdu ve başının üstüne sopayla işaret koydu. Ve işte yeni koyduğu işaret eski işaretin çok çok üstündeydi. Minik zürafanın boyu sonunda uzamıştı. Boyu hala diğer zürafa arkadaşlarından daha kısaydı ama minik zürafa artık bunu dert etmiyordu. Sonunda o da büyümüştü işte. Zamanla daha da büyüyecekti. Hem minik zürafa artık biliyordu ki Bu büyük ve güzel ormanda kısalar ve uzunlar, minikler ve kocamanlar, siyahlar ve beyazlar, pembeler ve maviler, çizgililer ve benekliler, uçanlar ve koşanlar, sürünenler ve tırmananlar, ötüşenler ve sessizler, yüzenler ve zıplayanlar, toprağı kazanlar ve güneşlenenler hep birlikte mutlu bir şekilde yaşıyorlardı.